Merhaba arkadaşlar, Sosyete Sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni yeni bir video ile sizlerleyim arkadaşlar. Videoma geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açık tutmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Şimdi geçelim videomuza. Alp Navruz ve Ayça Aşinturan Turan çiftinden harika görüntüler geldi. Ben de bu görüntüler sizler için hemen videomda düzenledim. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.